Sonunda bu da oldu. İnsan beynine çip yerleştirildi. Daha önce de gündeme gelmişti. Elon Musk'ın şirketi Neuralink dünyada ilklerden sayılan bir ameliyatla insan beynine bilim kurguvari bir müdahalede bulundu. Haberi Elon Musk X'ten hedefimiz düşünce gücüyle yeni bir dünya yaratmak diye duyurdu ve beyne yerleştirilen implantın yerleştirildiği hastanın kendini gayet iyi hissettiğini ve hızla toparlandığını kaydetti. Daha önce sadece filmlerde gördüğümüz bu teknolojinin gerçeğe dönüşmesi elbette heyecan verici. Artık insan beyninin kontrol altına alınabileceği konuşuluyor. Tabii bu çok sonraki aşama. İlk etapta bu çiple hedeflenen kas ve sinir hastalıklarına yakalanan insanlara hareket kabiliyeti sağlayabilmek. Örneğin Parkinson veya A L S hastalarına yürümek ve kollarını normal bir şekilde hareket ettirebilmek hedefleniyor. Daha sonra bu çip sayesinde insan beyniyle teknoloji arasında bir köprü kurulması sağlanacak. Elon Musk'a göre telepati adlı bu projenin esas amacı bu implant sayesinde düşünce gücüyle bir telefon veya bir bilgisayarın kullanılabilmesi. Önce hasta insanlara hareket kabiliyetlerini geri kazandıracağız. Sonra da düşünce gücüyle harikalar yaratacağız. Düşünsenize, Stephen Hawking bir stenograftan daha hızlı yazabilecek veya açık arttırmadaki hızlı konuşan sunuculardan daha hızlı iletişime geçebilecek. Hedefimiz bu diye duyurdu bunu Elon Musk X'teki hesabında. Tabii bu o kadar da hızlı olmayacak elbette. Beynine çip yerleştirilen insanın bu yetenekleri kazanması aylar, hatta belki de yıllar alacak. Daha önce maymunlarda yapılan testlerde olumlu sonuçlar alınınca Amerika'da bu denemeye onay çıktı. Beyne yerleştirilen bu çip beş demir paranın üst üste konması kadar bir yer kaplıyor. Bu çipte bin yirmi dört elektrot bulunuyor. Bunlar da kıl kadar ince iplerle beyne bağlanıyor. Kişi hareket etmek istediğinde bu elektrotlar sayesinde beyne bir sinyal gönderiliyor ve bu sayede de istenilen eylem gerçekleştiriliyor. Çok daha sonraları hedeflenense kişilerin bu çip sayesinde akıllı telefonlarını ve bilgisayarlarını kullanabilmeleri. Beynine çip yerleştirilen kişinin kim olduğu sır gibi saklanıyor. Bu konuda ne Elon Musk'tan ne de şirketi Neuralink'ten bir açıklama gelmedi. Tek bilinen bu kişinin ne kollarını ne de bacaklarını hareket ettiremediği.
Bu arada insan beynine çip yerleştirilen, daha doğrusu çipi yerleştiren ilk firma Elon Musk'ınki değil. Avustralya'da yerleşik olan Synchron firması da Amerikalı bir vatandaşın beynine çip yerleştirdiğini iddia etmişti. Ancak tek fark çok daha az sayıda o ameliyatta elektrotun kullanılmasıydı. Onlar sadece on altı elektrot yerleştirebilmişti. Synchron firması da ne kişiyle ne de süreçle ilgili ekstra bir bilgi paylaşmadı şimdiye kadar. Precision Neuroscience da bu tip denemeler yaptığını duyuran bir diğer firma. Ancak hiçbiri Elon Musk'ın projesi kadar kapsamlı değil.